Son günlerde çok sık duyduğum bir konu hakkında bir şey paylaşmak istedim. Kısaca bu konu hakkında bilgi vermem gerekirse, ben çok dua ediyorum ve dualarımın hiçbiri kabul olmuyor. Ben dualarım yoluyla istediğim hiçbir şeye kavuşamadım. Ben çok iyi bir insanım ama karşıma hep kötüler çıkıyor. Hep kötülüklere maruz kalıyorum. Benim kalbim çok temiz. İnsanlar hakkında çok iyi şeyler düşünüyorum. Ama hep karşıma kalbi kararmış kötü insanlar çıkıyor. E, dua ettiğim hiçbir şey gerçekleşmiyor. Minvalinde çok fazla şey duymaya, görmeye, e, bu tipte yazılar e, da okumaya başladım. E, ve hatta bu tip konuşanlara, bu tip yazanlara e, şöyle akıllar verenler de oluyor. Demek ki duanı detaylandırman gerekiyor. Demek ki e, duanda bir takım detayları belirtmen gerekiyor. E, sanki Allah insanın kalbini bilmiyormuş gibi, sanki ağzıyla söylemese bile kalbinden geçeni okumuyormuş, görmüyormuş, duymuyormuş gibi. Çok tuhaf bir akıl verme şekli bu da. E, ve referans olarak da işte ayakkabı bağına kadar Allah'tan isteyin e, hadisi e, veriliyor. E, elbette ki Allah'tan her şeyi isteyebiliriz. Her şeyi talep edebiliriz. E, bu konuda özgürüz. Bu konuda hiçbir e, üzerimizde bir tazyik, bir baskı yok. Ama gelin bakalım e, Ataullah İskenderi bu konuda ne söylüyor? Devamlı ve ısrarlı duana rağmen ilahi ihsan anının gecikmesi üzülmene ve ümidi kesmene sebep olmasın. Çünkü Allah duaya icabeti senin seçtiğin şeyde değil, onun senin için seçtiği şeyde. Senin istediğin vakitte değil, onun istediği vakitte olacağına garanti vermiş ve buna kefil olmuştur. Bizler hep gerçek hayatta kendi küçük bencil isteklerimiz nasıl gerçekleşsin istiyorsak, Allah'tan istediklerimizin de o şekilde anında bir an önce gerçekleşmesini istiyoruz. Ve Allah'ı sanki e, her an her isteğimizi gerçekleştirmeye hazır ve nazır bir varlık olarak algılıyoruz. Bu şekilde algıladığımız için ettiğimiz dua kabul olmayınca ve biz bu kabul olmanın vakti zamanını bilmediğimiz gibi nasıl ve ne şekilde bir suretle kabul olacağını da bilmiyoruz. Yani bazen bahtına ne düşeceğini bilmiyorsun. Bir şey hayal ediyorsun ama gerçekte olan başka bir şey oluyor. Senin duan o değildi ama e, sana duandan daha hayırlı ya da e, daha imtihan olmana vesile olacak başka şeyler çıkıyor.
Ve biz imtihanı hep e, olumsuz şeyler olarak düşünüyoruz. Başa bir bela o, e, olarak gelen şeyler gibi değerlendiriyoruz. Ama imtihan insanın mutluluğu da, güzelliği de, e, zenginliği de e, imtihanı olabilir. İnsana verilen büyük fırsatlar da onun imtihanı olabilir. Bu nedenle neyin imtihan, neyin mutluluk, neyin ebedi saadet olacağını bizler kestiremiyoruz. Fakat kalbimizin istikametiyle, e, istekle, ısrarla, isteğimizi sürdürerek ama iyi temennilerde bulunarak ama hayırlısını dileyerek yol almak, bu şekilde dua etmek zorundayız. Eğer biz Allah'ı her istediğimizi yerine getiren, bizi şımartan bir varlık olarak görüyorsak, o zaman Allah inancımız da zamanla dejenere olur, zamanla yıkılır, zamanla bizim kendi içimizdeki e, Allah inancı da sarsılmaya başlar. Daha dünyevi şeylere e, böyle gönül bağlamaya, daha dünyevi şeylerden çıkar sağlamaya başlarız. Bu nedenle dua konusunda size akıl veren birisi olursa ve ettiğiniz dua kabul olmuyor diye kendi içinizde kendinizi kötü hissetmeye başlarsanız, Ataullah İskenderi'nin bu hikmetini hatırlayın diye paylaşmak istedim.